Değerli T V Enerji e, YouTube kanalını takipçileri ve tabii ki dış politika takip edenler, e, Emre Diner'le bire bire bir kez daha hoş geldiniz. Bu hafta da e, oldukça önemli bir konuğumuz var. Somali'nin e, eski Dışişleri Bakanı Muhammed Abdirizak bizlerle. Kendisiyle özellikle e, İsrail'in Somaliland'ı tanıdığı gerekçesiyle e, bu soruyu yönelteceğiz. Neden Soma, e, İsrail'den böyle bir adım geldi? Birebir olarak e, değerli izleyiciler, Somali'deki konuğumuza hemen gidelim. Önce bir hoş geldin diyerek programımızı başlatalım. E, dear Abdirizak, welcome to our post.
Thank you for having me.
Sayın Abdirizak, herkesin merak ettiği bir soru var.
Everybody worried about this questions answer.
İsrail'in Somaliland hamlesi ne anlama geliyor?
What does Israel's Somaliland move mean?
Neler söylemek istersiniz?
What's your opinion?
Well, thank you. This is uh, an important question, um, and that many people are asking. Uh, Israel's recognition of Somaliland on December twenty-sixth is not only legally void, it's now politically alarming.
Evet, çok doğru. Herkes merak ediyor bu sorunun yanıtını. Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud, Hargeisa'daki ayrılıkçı yönetimin karşılığında üç taviz teklif ettiğini açıkladı.
President Hassan Sheikh Mohamud uh, has revealed that the secessionist authorities in Hargeisa reportedly offered three concessions in exchange.
Bunlardan ilki Filistinlilerin yeniden yerleştirilmesi, ikincisi yabancı bir askeri üs kurulması ve üçüncüsü de Abraham Anlaşmalarına katılım. Bu durum söz konusu diplomatik meseleyi bölgesel güvenlik kaygılarının da ötesine taşıyor.
First one, resettlement of Palestinians, foreign military base, and joining the Abraham Accords.
Bu son derece sakıncalı bir durum.
That elevates this from a diplomatic issue to a regional security concern.
Yes. Uh, and how do you evaluate Israel's decision uh, in a few minutes ago recognize Somaliland, and which is part of Somalia as an independent state?
Peki İsrail'in birkaç hafta önce Somali'nin bir parçası olan Somaliland'ı bağımsız bir devlet olarak tanıma kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Will there will be response to Israel's move?
Look, uh, the decision is legally invalid and diplomatically unsustainable.
Öncelikle bu karar hukuken geçersiz ve diplomatik açıdan sürdürülemezdir.
Somaliland is internationally recognized as part of Somalia, a position reaffirmed immediately by Somali government and subsequently supported by the African Union, IGAD, Saudi Arabia, Egypt, and a number of other states.
Somaliland uluslararası toplum tarafından Somali'nin bir parçası olarak tanınmaktadır. Bu tutum Somali hükümeti tarafından derhal yeniden teyit edilmiş, ardından Afrika Birliği, Irak, Suudi Arabistan, Mısır ve birçok başka devlet tarafından desteklenmiştir.
Also, at the U N Security Council, member states uh, have reconfirmed the territorial integrity of Somalia and its sovereignty.
Ayrıca Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde de üye devletler, Somaliland'ın Somali'nin ayrılmaz bir parçası olduğu yönündeki tutumu yeniden teyit etmiştir. Somali bugün uluslararası hukuk temelinde sağlam bir konumdadır ve Somaliland'ın daha geniş bir uluslararası kabul görmesine giden herhangi bir yol yoktur.
That matters. Um, it confirms that Israel's move has no standing under international law and no pathway to wider acceptance.
Somali'nin verdiği yanıt doğru, kararlı, sakin ve uluslararasılaştırılmıştır.
Somalia's response has been correct, firm, calm, and internationalized.
Bu mesele artık ikili bir konu olmaktan çıkmış, çok taraflı bir mütabakat haline gelmiştir.
This issue is no longer bilateral, it's now anchored in multilateral consensus.
Eğer bu adım uluslararası sistem tarafından kabul edilir ve meşrulaştırılırsa daha kaç ülkeyi etkileyecek, buna da bir bakmamız gerekir.
We have to look at how many other countries this is going to impact if this move is allowed and accepted by the international system.
Uh, dear Abdirizak, does a strong Turkey standing by Somalia disturb Israel? What's your opinion about this question?
İsrail'in bu hamlesi Somali'nin Türkiye'deki varlığına bir yanıt olarak algılanıyor.
And is the Tel Aviv's move aimed for the Turkey to stand at Somalia uh, or region?
Sizce bu durum mümkün müdür?
You know, definitely, uh, this move must be understood in the broader geopolitical context.
Bu hamle mutlaka daha geniş bir jeopolitik bağlam içinde değerlendirilmelidir. Türkiye'nin Somali ile uzun vadeli güvenlik, kalkınma, diplomatik ortaklığı onu Afrika Boynuzu ve Kızıldeniz koridorunda kilit bir rol haline getirmiştir.
Uh, Turkey's long-term uh, security, development, and diplomatic partnership with Somalia has made it a key actor in the Horn of Africa and the Red Sea corridor.
Türkiye son yıllarda bu saydığım bölgelerde etkili ve güçlüdür. İsrail'in bu tanıma kararı Somaliland'ın kendisinden çok kapalı bir bölgesel sahnede verilen stratejik bir mesaj niteliği taşımaktadır.
Israel's recognition appears less about Somaliland itself and more about a strategic signaling in a crowded regional theater.
Ancak Somali topraklarının dış göçmenlerin taşınması için kullanılması pervasızca ve kabul edilemezdir.
However, using Somali territory as the checkpoint external rivalries is reckless, unacceptable.
Somali bir vekil ülke değildir ve egemenliği göz ardı edilemez. Bir kez daha ifade edersek Somali'nin egemenliğine aykırı hiçbir tavır kabul etmiyoruz.
Somalia is not a proxy, and its sovereignty is not
Does uh, Israel's recognition of Somaliland uh, constitute interference in Somalia's internal affairs?
İsrail'in Somaliland'ı tanıma kararı Somali'nin iç işlerine müdahale olduğu anımsatılıyor. Sizce de öyle mi?
What do you think about this question?
Most definitely, yes. Uh, it is uh, clearly and uh, and unequivocally.
Sayın Diner, kesinlikle evet. Bu açık ve tartışmasız biçimde Somali'nin iç işlerine müdahaledir.
Um, it is uh, interference in Somalia's internal affairs.
Egemen devletin rızası olmadan ayrılıkçı bir yapının tanınması Somali'nin iç işlerine müdahale teşkil eder ve bu durum toprak bütünlüğüne saygı başta olmak üzere uluslararası hukukun temel ilkelerini ihlal etmektedir.
Recognizing a secessionist entity without the consent of the sovereign state uh, constitutes interference in Somalia's internal affairs and violates, by the way, uh, core principles of international law, uh, including respect for territorial integrity.
İşte bu nedenle Afrika Birliği, İGAD ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi hızlı ve kararlı şekilde tepki vermiştir.
This is why the African Union, IGAD, and U N Security Council reacted swiftly and decisively.
Endişe yalnızca Somali ile sınırlı değildir. Daha önce de dediğim gibi bu tür adımlar Afrika'da ve karmaşık iç çatışma ya da çatışma sonrası düzenlemelere sahip diğer bölgelerde tehlikeli bir emsal oluşturmaktadır.
The concern goes beyond Somalia. As I alluded to earlier, such actions create dangerous precedents for Africa and other regions uh, with a complex federal or post-conflict arrangements.
Do you? Um, I think do you rem uh, <clears throat> you are uh, you remember these decisions, uh, and uh, I mean about the Trump's decision in uh, one January uh, twenty twenty-five.
Sanırım hatırlıyorsunuz, A B D Başkanı Trump bir Ocak iki bin yirmi beşte bir kararı dile getirdi.
Uh, Trump said that uh, Gaza's people move to uh, Somaliland, uh, and about African country move uh, much more Gaza people.
Bazıları Gazze halkının Somaliland'a taşınacağını, bazı Afrika ülkelerinin ise çok daha fazla Gazze'linin göndereceğini söylüyor. Bu karar veya senaryo hakkında ne düşünüyorsunuz?
Uh, what do you think about uh, this decision? Uh, Israel, Israel uh, try to this Trump's decision for recognizing the Somaliland?
Well, Yeah, um, just as I, I said it um, at the beginning, uh, President Hassan Sheikh Mohamud has revealed that the authorities uh, in Hargeisa have um, made three concessions, and one of those is to uh, move the uh, Palestinians from Gaza to, to uh, that part of Somalia.
Evet, en başta da söylediğim gibi Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud, Hargeisa'daki yetkililerin üç taviz sunduğunu açıkladı. Ve bunlardan biri Filistinlerin Gazze'den Somali'nin bu bölgesine taşınmasıydı. Bu hem hukuka aykırı, hem ahlak dışı, hem de uluslararası hukuka açıkça aykırıdır ve oldukça tehlikelidir.
And now that is illegal, uh, immoral, and, you know, goes against international law.
What's the last situation about Somali and Tur- uh, Turkey's relationship?
Peki Somali ile Türkiye arasındaki ilişkilere dair son durum nedir? Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
What do you think about that?
Somalia and Turkey's relationship um, is, is a historical, uh, has been there for uh, a long time. Um, and, you know, since the Somali state collapsed, uh, he has re-engaged Somalia uh, first in two thousand eleven, um, when President Erdogan and his cabinet um, came to Somalia following the uh, droughts uh, that uh, severe uh, that took place in Somalia.
Somali ile Türkiye arasındaki ilişki tarihidir ve uzun bir geçmişe sahiptir. Somali devleti çöktükten sonra Türkiye Somali ile yeniden güçlü bir şekilde engaje olmuştur. Bu süreç ilk olarak iki bin on bir yılında Somali'de yaşanan kuraklıkların ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabinesiyle birlikte Somali'yi ziyaret etmesiyle başlamıştır. O tarihten bu yana ilişkiler sürekli büyümüş, insani yardım ve kalkınmadan güvenlik ve ekonomiye kadar birçok farklı sektörü kapsayan çok boyutlu bir yapıya kavuşmuştur.
Um, and since then, it has been growing and has been multifaceted and grown into different sectors, uh, from humanitarian and development to security, you know, economic, um, and, and, and that is a, a very strong uh, relationship that the two countries have.
Bu da iki ülke arasında son derece güçlü bir ilişki olduğunu göstermektedir. Somali için Türkiye güvenilen demektir.
And uh, dear Abdirizak, I want to ask the last question.
Somali, İsrail'in Somaliland'ı tanımasına yönelik tutumuna nasıl yanıt verecek?
How should Somalia respond to Tel Aviv's decision?
Um, first, I think uh, diplomatically, um, uh, Somalia should have a diplomatic consolidation, uh, build a strong backing already expressed by the African Union, IGAD, and Arab uh, partners, and the U N Security Council.
Öncelikle diplomatik açıdan bakıldığında Somali'nin diplomatik bir konsolidasyona gitmesi gerekir. Afrika Birliği, İGAD ve diğer ortaklar ile Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve Türkiye tarafından hali hazırda ortaya konmuş olan güçlü zeminin daha da pekiştirilmesi önemlidir.
Um, also, Turkey uh, has rejected this uh, recognition, um, so that the issue remains uh, internationally uh, contained and isolated. That's the first part, which is a diplomatic consolidation.
Böylece bu mesele uluslararası düzeyde kontrol altında tutulur ve izole edilir.
Second
Bu ilk aşama, yani diplomatik konsolidasyondur.
is uh, legal clarity. Uh, continue grounding uh, the response in international law, emphasizing the U N and African Union principles that reject unconstitutional change to borders and unilateral uh, secession.
İkinci aşama hukuki netliktir. Somali tepkisini uluslararası hukuk nezdinde sürdürmeli. Birleşmiş Milletler ve Afrika Birliği'nin sınırlarının koşulsuz biçimde değiştirilmesine ve tek taraflı ayrılmaya karşı olan ilkelerini vurgulamaya devam etmelidir. Şunu da hatırlatmak isterim. bin dokuz yüz kırk beşten bu yana geçen yaklaşık seksen yıl içinde yalnızca dört yeni devlet kurulmuştur.
Um, and I just wanted to remind you, in the last eight years, since nineteen forty-five, there has been only about four countries, uh, four new countries.
Ve bu dört devletin her biri ana devletin rızası ve mutabakatı ile bağımsızlığını kazanmıştır. Dolayısıyla burada tek taraflı bir
Yes.
And those four new countries, each one of them gained that consent and agreement of the parent country.
ayrılma söz konusu olamaz. Üçüncü yanıt ise stratejik iletişimdir. Somali tüm ülkelerle yapıcı ilişkiler sürdürme iradesini yinelemeli ancak aynı zamanda egemenliğini ve toprak bütünlüğünü zayıflatacak hiçbir eylemi kabul etmeyeceğini de açık ve net bir şekilde ortaya koymalıdır.
And here, so there's no unilateral secession, right? And the third uh, response is uh, strategic communication. Um, Somalia should reiterate um, constructive uh, relationships um, with all countries, um, but also at the same time should make that it will not accept actions that undermine its sovereignty and territorial unity.
Yes. And uh, dear uh, Abdirizak, thank you very much uh, and for answering my question. Thank you. Happy New Year again.
Thank you, and Happy New Year to you too.